Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve habibuhu ve resuluh. Amma ba'd. Bismillahirrahmanirrahim. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Aziz kardeşlerim, yaklaşık 2 yıldır insanların ilahiyat fakültelerinde istediği şekilde öğrenemedikleri Arapçaya katkı sağlamak için bu kanaldan bir gayret sarf ediyorduk. Sizler için sarf olsun, nahiv olsun, modern Arapça metinler olsun, çeşitli kitaplardan bazı dersleri çekip buraya yükleyerek kardeşlerimize yardımcı olmaya çalışıyorduk. Bugün sizinle bir acımızı paylaşmak üzere birlikteyiz, bir aradayız. Hali hazırda ekranda fotoğrafını gördüğünüz annemin ortanca abisi Molla Abdulkadir Uçkaç. 80'li yaşlarında Hakk'a yürüdü. Korona nedeniyle kendisini yitirdik düneyin. Defni yapıldı. Allah razı olsun. Şeyh Seyda Hazretlerinin oğlu Şeyh Molla Abdülbaki düneyin gıyaben cenaze namazını kılmış. Yine Hacı Mahmud Efendi'nin, Allah kendisinden razı olsun, şefaatlerine nail eylesin, gıyaben cenaze namazı kıldırdığı haberini aldık. Tabii bu bizi çok mutlu etti. Abdülkadir Uçkaç kimdir? 7-8'li yaşlarda babası Yusuf Uçkaç tarafından ilim okuması için medrese ortamına yollanmış. Siirt, Diyarbakır, Mardin çeşitli illerde dolaşarak farklı farklı pek çok hocanın yanında medresede verilen eğitimleri tamamlayıp ilmi icazetini almış. Daha sonra Şeyh Mehmet Emin Er hocamın yanında tasavvuf eğitimi almaya başlamış. En nihayet o eğitimini de sonlandırdığında tasavvuftan icazetini de ilimde icazetini de Mehmet Emin Er hocamızın imzasıyla onun mübarek ellerinden alma şerefine ve bahtiyarlığına ermişti.
Bütün bir ömür talebe okutmakla, insan yetiştirmekle geçti. Allah razı olsun, çok şerefli, onur duyulacak bir hayat tamamladı. En nihayet şehadetle de sona erdirdi. İnşallah bu tür toplu salgın hastalıklardan vefat edenlerin şehit olduğuna olan inancımız bu noktadaki hadis-i şeriflerin bize verdiği müjdenin daim hakkında da tecelli ettiğini ve Rabbinin huzuruna şehit olarak gittiğini düşünüyoruz. İnşallah öyledir. Abdülkadir Hoca çeşitli badireler atlatmış, çeşitli sıkıntılar yaşamış bir insan. Muhammed Emin Er hocamızın Abdülkadir, insanlar imanlarını kurtaramıyor. Otur, günümüz insanına hitap edecek güzel bir akaid kitabı yaz diye emir vermesi üzerine Lütful Allam fi Akaidil İslam adlı eseri kaleme almıştı. Telif ettiği bu eseri tercüme etme bahtiyarlığı ben ve damadı Malatya Milletvekili Mehmet Şahin hocama nasip oldu. Birlikte elden geçirdik komple ve Ehli Sünnet Akaidi adı altında Malatya'da Doğan Matbaası'nda bu eseri basma imkanına ulaştık elhamdülillah. Yine Mehmet Emin Er hocamız, Allah şefaatinden mahrum bırakmasın, kendisine ikinci bir talimat vermişti. Günümüz Müslümanlarının fıkhi ihtiyaçlarına cevap verecek özellikle Hanefi mezhebi merkezli ama diğer dört hak mezhebi de dışlamayan güzel bir fıkıh kitabı yaz. Çağdaş Müslümanların ihtiyaçlarına cevap niteliğinde olsun. Böyle bir emir verdiler kendileri sağ olsunlar. Bu emir üzerine daim bu sefer El-Eltaful İlahiye fi Mesailil Fıkhiye adlı fıkıh eserini vücuda getirdi. 6300 küsür fetva kendi el yazısıyla 1000 küsür sayfaya denk gelen 6300 küsür fetvadan müteşekkil bir eser vücuda getirdi. O eseri Türkçe'ye tercüme etmem için birlikte yapalım anlamında talepleri olmuştu ama yoğunluktan fırsat bulamamıştık. Gerçekten o eser de kesinlikle Ümmet Muhammed'in hizmetine sunulması gereken kıymetli bir eser. Arapçası olanlar için dili çok sade, anlaşılır, net ve güzel bir eser. Ancak tabii günümüzdeki insanların ondan okuyup istifade etmesi namına Türkçe'ye tercüme edilmesi gerekiyor. İnşallah ileriki zamanlarda kendi el yazısıyla, o yazısı da bir hatıra olarak kalsın diye el yazısının mikrofilm baskısını bir tarafta Arapça, bir tarafta Türkçe olmak üzere Allah nasip ederse inşallah o eserin de ümmeti Muhammed'in hizmetine sunmak inşallah bize nasip olur. Niyet ettik. Bir iki fotoğrafını vereyim. Şeyhimiz Muhammed Emin Er'le olan fotoğrafı, kendi evinde çekilmiş bir fotoğrafı. Şeyi de söyleyeyim. Mehmet Emin Er hocamız çoğunlukla Muhammed Emin Er olarak bilinir, tanınır. Vefatından önce tasavvufi anlamda halifelerini toplayıp bir araya getirmiş. Onlarla tertip ettiği son vedalaşma yemeğinde yerine vekil olarak dayım Abdülkadir Uçkaş'ı tayin ettiğini bildirmişti. O toplantıda yani Mehmet Emin Er hocamızın vefatından sonra onun yerine tebliğ ve irşat faaliyetlerini, manevi hizmetleri yürütme görevi daima tevdi edildi. Diyebilirim ki verilen görevin ağırlığından biz o günden sonra artık dayımın sesini hemen hiç duymadık. Öyle bir hale büründü ki sadece ve sadece ihtiyaç durumunda konuştu. İhtiyaç olmayan hiçbir durumda artık tamamen tek kelime etmemeye, konuşmamaya başladı. Yani Allah'ın kitabından, Resulullah'ın sünnetinden bir şey anlatacaksa anlatır. Dünya kelamı adına hemen hemen hiçbir şey konuşmaz ve sessizce otururdu. Ya tesbihatını çekerdi. Bu şekilde ömrünün son dönemi böyle geçti. Bu vekaletin kendisine verilmesinde seydasına olan bağlılığının, ona olan hizmetlerinin ben etkili olduğu düşüncesindeyim. Yani kendisinin bir kolu sakat olup çolak olduğu halde çocukken geçirdiği bir kaza nedeniyle kolunun birini yitirmişti. Normalde kendi vücudunun ihtiyaç duyduğu hizmetleri görmekten acizken gidip vefatından önce Seydan'ın hizmetlerini görmesi, yani müthiş bir bağlılık vardı kendisinde hocasına karşı. Allah gani gani rahmet etsin. Birkaç <clears throat> ay önce, yaklaşık bir yıl kadar önce yitirdiğimiz hanımı, Allah ona da gani gani rahmet etsin. Son birlikte çektikleri bir fotoğraf. Bu da oğlu Muaviye ile vefatından çok kısa bir zaman önce, maskelerden zaten korona döneminde olduğunu herhalde hissetmişsinizdir. Vefatından çok kısa bir zaman önce oğluyla çektirdiği fotoğraf. Eminim ki çevrenizde Muaviye ismiyle hemen hiç kimse yoktur.
Dayım tam bir ehli sünnet aşığıydı. Bazı insanların Hazreti Ali Efendimizle Hazreti Muaviye arasında yaşanan sıkıntılardan dolayı Hazreti Muaviye hakkında hadlerini aştıklarını, saygısızca cümleler kurduklarını ve ona diğer sahabe efendilerimize gösterilen saygıyı ve hürmeti göstermediklerini fark eden dayım, toplumdaki bu algıyı kırmak için Hazreti Muaviye'nin Peygamberimiz için vahiy katipliği yapmış, asla Peygamberimiz tarafından hakkında tek kelime dahi olsa bir eleştiri bulunmayan, Peygamberimizin sevdiği, değer verdiği bir insan olduğu anlaşılsın diye bile isteye oğluna Muaviye ismini koymuştu. Hatta bayağı yadırgandığını söyleyebilirim. Ya işte çevremizde hiç duymadık Muaviye ismi de nereden çıktı diye insanların itiraz ettiklerini, dayımın da onlara ismi niye verdiğinin gerekçesini açıkladığını ben bizzat kendim şahit oldum. Gerçekten ehli sünnet aşığı bir insandı. Allah gani gani rahmet etsin. Bu videoyu izleyen, kanalımızdan haberdar olan, kanalımız üstünden dünyevi amaçlarına veya uhrevi niyetlerle, artık her ne niyetle Arapça derslerimizi dinleyen ve gıyaben de olsa bize öğrencilik yapan kardeşlerimizin en azından birer Yasin Şerif okuyarak merhumun ruhuna hediye etmelerini rica ediyorum. Sesimizin ulaştığı kişilerden bir şekilde hakkı dayımıza geçmiş olan varsa vefat ettiğini bildirerek haklarını helal etmelerini rica ediyoruz. Rabbim kendisine merhametiyle muamele etsin. Varsa taksiratını affetsin. Merhametinden ayırmasın. İnşallah bizleri de onların şefaatlerinden mahrum bırakmasın. Allah'a emanet olun. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.